Leylek yürüyorum dalgın dalgın, yürüyorum dalgın dalgın, yürüyorum.
Beraber söyleyelim. Hayat denen garip yolda, hayat denen garip yolda, yürüyorum dalgın dalgın, sabah yeli değmiş gibi eriyorum dalgın dalgın, sabah yeli değmiş gibi eriyorum dalgın dalgın, eriyorum da dalgın dost.
Kayıp yolda dalgın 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 dalgın
Yoksuluyum bile bile, yoksuluyum bile bile, işte bundan düştüm dile, kucaklaştım toprak ile, eriyorum dalgın dalgın, kucaklaştım toprak ile, eriyorum dalgın dalgın, eriyorum dalgın dalgın dost.
bile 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 dalgın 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 dalgın
Yoksuluyum bile bile, işte bundan düştüm dile, kucaklaştım toprak ile, eriyorum dalgın dalgın, kucaklaştım toprak ile, eriyorum dalgın dalgın, eriyorum dalgın dalgın dost.
dalgın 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 çok yüksek sesle yaptık.